Güzel bir motor. Bunu alalım, bunu sürelim, ben bu motoru seviyorum. Gene mi gitti bizim şey? Birazcık gitsin puşt. Dur. Seni adi orospu çocuğu dedi bana. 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 Ne? Seni siktim ben. Ya neredesin? Lan oğlum sen dur. Sen dur. Sen siki tuttun oğlum. Sen pis. Aa, motorumu aldı gitti.
Mercedes.
Mercedes. Karı da harbi Mercedes amına koyayım. Milletvekili Alex Şurup. Yanındaki de meşhur silikonlu artist orospu. Memeye bak. O nasıl karı lan? İn lan arabamdan, yemiş. İn lan arabadan, yemiş seni. Oo, arabanın hızına bak. Ananı sikeyim, yılan gibi. Tıs amına koyayım. Yılana bak. 1K like mı? 1K like. Evet. Orospu çocuğu, senin sündüğün arabayı sikerim ben. Neredesin sen? Al amına oğlu lan. İn lan arabadan. İn amına kodumun oğlu seni. Sikik. Siktir git. Böyle araba mı sürülür? Aha polis geldi. Amına koyayım senin gibi arabanın ben. Kartal verdiler elimize. Kartalla basıyorum basıyorum gitmiyor amına koyayım. Attan indik eşeğe bindik. Kafamı sikeyim benim. 167 dolarımız var. Para gelecek mi acaba ya? Aha vallahi paramı aldı. Amına kodumun oğlu. Sen kimin parasını alıyorsun? Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Sen amına korum, buraya gel. Buraya gel. İn aşağıya. İn aşağıya. İn. İn aşağıya gel bakayım buraya gel. Siktir. Siktir git. Siktir git. Git. Ver lan paramı geri. Amına oğlum seni. Siktir git şimdi. Bir daha da gelme bu şehre. Aha, lan, lan, amına kodumun motoru gel, ananı siktim senin amına kodumun çocuğu seni. Sen mi benim motorumu çaldın? Arkada bir de ipne arkadaşıyla dolanıyorlar. Gel lan buraya. Ananı siktim senin, gel. Amına kodumun oğlu seni. Ya öyle şehir küçük, karşıma çıkarsın. Göt lalesi seni. Amcık. Ambulans mı geliyor? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan? Ölünün götüne su koymayla dirilir mi orospu çocuğu?
İçime doğuyor, kırmızı olacak. Aa, ya çok iyi değil. Amına koyayım, yeni tamir ettirdim arabayı vurdum. Arkada da polis var, itme beni orada. Hemen çıkayım da vurayım da paramı alsın ben de ölsün. Şu büyük memeli karıda çok para vardı. Amına ananı sikeyim, polis durdu. Kaç. Vur topuk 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 topuk. Tutuklusun. Siktir bok. Olarak hakimi şey yaptık. Orada avukatla dönüştük. Şimdi hakimle konuşacağız. Amına kodumun çocuğu karılarla kıvırtıyor burada. At yarrağı. Aha amına koydu senin. Arabayı parçala, kır ki dışarı çıksın demiş. Kırayım ki anasını sikeyim onun. Gel bakayım sen buraya. Sen tipini sikerim.
Abi her bağırdığın saniye içi 50 kuruş, en fazla 30 saniye.
Dur lan, ben bunu arabadan indireceğim. Kapıyı kırdım ya. Çık dışarı. Çık. Çık seni. Siktir, çık dışarı.
You know he's not guilty.
Onun suçlu olmadığını biliyorsun. Seni götünü pekmelerim. Anladın mı beni lanet olası? Çünkü bir problem var. Güvenilir olduğunu göster lütfen. Hem tipini sikerim sen benim arabama. Ya amına kodumun oğlu seni. İn lan arabadan. İmiş. Öyle bir dönem. Karıya bak amına koyayım. Bu nasıl karı ya? Bu ne ya? Vay amına koyayım. Monitörü sikeceğim şimdi. Affan minibüsüne yallah demiş. Bak senin amını sikerim, öyle araba kullanılmaz amın oğlu. Sen o arabadan in. Karını sikerim senin. O arabadaki karını sikerim senin. İn lan arabadan. İn. Amcına kodumun oğlu seni. Senin amına korum, öldürürüm seni. Senin kafanla götünü yer değiştiririm. Amına kodum öldüm, ölden diriliyor ya. Öl amcık. Karı kaçma. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? He he he. Amına kodum seni ha? İyiymiş seni. Ne oldu? Karını hakladım senin. Gel gidelim şimdi. Hay ananı sikeyim, patlayacağım.
Abi sana kuru incir hediye etmek isterim.
Hayır vurma orospu çocuğu, yeter.
Amına koydum onun. O bir tane bacısının namı yanan bir orospu evladı vardı. Onun bir amına su tutayım da şöyle. Bir rahatlasın bir göt lalesi. Ulan bu arabada da öyle bir tip var ki adamın anasının amına merdiven dayar. Hey, polis ezdik. Ananı sikeyim. Yanımızda polis arabası var. Binsene lan göt contası, sen bana kafam tutuyorsun. Senin arkandan gelir böyle. Vurdum mu ananın amı düşerim böyle. Amına kodumun oğlu seni. İndin mi lan aşağıya? Gel lan. Sikik yemiş. Ver lan paranı. Siktir git. İn lan arabadan. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şurada çözmem gereken bir problem var. Orospu çocuğu öyle araba mı sürülür? Amına kodumunun göt lalesi. Biz de ne yapacağız? Chat o adamı nasıl öldürelim? 1700 mü? Amına koydum valla. Amına koyayım, polis basmış. Ananı sikeyim, Süpermen gibi uçtum aşağıya. Neredesin? Orospu çocuğu. Gel bin lan arabaya. Amına kodumun karısı. Senin ananı siktim ben. Senin ananı siktim, dümdüz edeceğim seni. Amına kodumun oğlu kaçma. Kaçma, ananı siktim seni, dümdüz edeceğim. Gel. Gel şimdi gel. Amına kodumun oğlu seni. Sikerim belanı, bir daha bizle oynama. Tamam mı? Akıllı ol. Kükrem dedin. Devam. İşte beynim bulandı ya. Amına kodumun karısı arabaya kafam atılır. Salak. Amına korum, sen benim malımı mı çalıyorsun? Amına korum. Ananı sikerim senin ha. Mal alalım gidelim chat. Öf, karı da nasıl kıvırtıyor. Amını sikeyim seni. Çarparak arabasını yok et gebersin diyor. Bizim araba da sikilecek, o ne olacak? Oh my god diyor. Ya yedim, ne yapacaksın şimdi? Amına kodumun karısı. Öğrenmiş bir oh my god. Kilise rahibesi gibi. Oh my god, oh my god. Amına sokayım senin gibi araba. Ananı sikeyim, duvardan zıplıyor. Benim araba onunkinden daha önce siki tutacak gibi duruyor. Ne düşünüyorsunuz chat? Bak şimdi duvara sıkıştırayım da arabadan indireceğim gari.
Oha, arabayı ben nasıl itiyorum lan? Benim arabam piç etti amına kodumun karısı ya. Öldürdü arabayı, öldürdü ya. Dur bir daha önüne kırayım da olmadı. Ulan duvara çarpıyoruz, kapı açılıyor. Kaput siktik, kaput kalmadı. Somebody birazdan help you. Sen dur. Amcık. Benim arabanın götünden duman çıkıyor bu arada. Ebesinin namını göstereceğim şimdi. Aa, polis ezdik. O nasıl bir öne kırıştır? Kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Tipini sikerim kaç. Ölüyorduk amına koyayım. Yarrayır. Amına kodumun karısını ters yöne kırdın. Bu kar başka herhalde laf bilmiyor. Oh my god, oh my god. Spamda spam. Bizim chat'in izleyicisi gibi amına koyayım. What? Bam. Sen mi çaldın lan korna? Kim çaldı lan korna? İn lan arabadan amına kodumun oğlu seni. İn lan arabadan. Lan elektrikli testere var. Oğlum millet kafayı yemiş. Elektrikli testereye yumrukla saldırıyor. Kaç kaç. Oğlum. Anasını avradını sikeyim, manyak olmuş hepsi. Bari şuna. Köyün ağası gibi yürüyor amcık. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Arkadan yiyor. Sikiyorlar. Amına kodumun oğlu.